S V R markası bin dokuz yüz altmış iki yılında Simon Robert Verret isimli bir çift eczacının formüllerini ürünleştirme çabasıyla ortaya çıkmış olan dermokozmetik cilt bakım ürünlerinden oluşan bir markadır. bin dokuz yüz altmış iki yılında çok sınırlı sayıda ürünle başlamış olan bu macera, bir aile markası olarak günümüze kadar taşınan S V R bünyesi içerisinde çok fazla sayıda ve her cilde neredeyse hitap edebilecek ürüne sahip olan büyük bir marka haline gelmiştir. Dünyada kırk beş ülkede bulunan S V R, Türkiye'de de yine dermatologlar ve eczacıların eşliğiyle sizlere sunulmaktadır. Şu anda bünyesinde hem dermatolojik problemlere müdahale etmeye yardımcı hem de yaşlanma karşıtı ürünlerden oluşan geniş bir yelpazesi bulunmakta. Özellikle atopiye eğilimli, akneye eğilimli ya da hiperpigmentasyon problemi yaşayan ciltler için kullanılabilecek çeşitli dermatolojik ürünlerin yanında kırışıklıklar, sıkılık kayıpları, donuk ve mat görünüm gibi özellikle cildin kozmetik görüntüsüne de müdahale etmeye yardımcı çeşitli ürünleri barındırmaktadır. S V R ailesine ampuller nasıl doğdu? Belli dönemlerde cildimizin ihtiyaçları değişebilir. Yorgun ve stresli olduğumuz dönemlerde cildimiz daha donuk ve mat görünebilir ya da yağlanmaya eğilimli hale gelebilir, akne problemleri yaşayabiliriz. Cildimizde nemsizlik gelişebilir ve çizgilerimiz belirginleşebilir. S V R bu noktada karıştır eşleştir mantığıyla devreye sokabileceği A, B üç ve C vitaminleri içeren üç farklı formülasyonda her cilt bakım rutinine adapte edilebilen ampul serisini geliştirdi. Ampul serisi özellikle günlük cilt bakım rutinlerimizin bize yetmediği durumlarda cildin spesifik olarak ihtiyacını hedefleyen ve bu ihtiyaç doğrultusunda çalışan özel moleküller içerir. Bu seri içerisinde bulunan A ampul binde üç oranında retinol içermekte. Binde üç oranındaki retinolün binde ikisi lipozom teknolojisiyle kapsüllenmiş, dolayısıyla özellikle ısı ve ışıktan kolaylıkla etkilenebilen retinolün aktif bir şekilde hedef dokuya ulaşması sağlanmış. Bununla birlikte serbest formda kalan binde biri de hücre yenilenmesi konusunda bize destek oluyor. Retinolün kararsız bir molekül olması ve çok hızlı bir şekilde bozunabilme özelliğini ortadan kaldırmak için lipozom teknolojisinin yanında ürünün içerisinde C ve E vitaminleri var. yüzde iki C vitamini hem retinolü korur hem de aynı zamanda antioksidan etkisi sayesinde cilt yaşlanmasına sebep olan faktörlerin azaltılmasına yardımcı olur. Cildin oksidasyonla başa çıkmasını destekler. Ayrıca yine E vitamini güçlü bir antioksidandır ve cilt yaşlanmasıyla mücadele etmek için serbest radikalleri nötralize etmeye yardımcı olur. A ampul içerisindeki retinol sayesinde kolajen ve elastin desteği sağlar. Bunun yanında bu desteğin güçlendirilmesine yer çekimi karşıtı kompleks dediğimiz bir bileşen yardımcı olur.
Bu bileşenin içerisinde aslan ayağı ve citronella ismi verilen iki tane bitki ekstresi mevcuttur. Bu bitki ekstreleri özellikle kolajen bir ve dördün üretimine destek olur. Aynı zamanda deri altı yağ dokusunun rezervlerini arttırarak ciltteki çökmeleri engellemeyi destekler. Ayrıca ürünün içerisinde bulunan matriksil olarak da bilinen palmitol tetrapeptit yedi, cildin inflamatuar süreçlerini baskılar ve yaşlanmaya sebep olan faktörleri sınırlamaya yardımcı olur. Retinolün görevleri nelerdir? Kolajen ve elastin üretiminin desteklenmesini sağlar, fotokorumaya yardımcı olur, hücre yenilenmesi ve farklılaşmasını uyarır, keratinosit ve fibroblastların üretimini destekler. Ampul A-Lift kimler için kullanılabilir? Retinolün yenileyici gücü, diğer içeriklerin kolajen ve elastin destekleyici etkileri sayesinde aslında cildi pürüzlü görünen, kırışıklıklardan şikayetçi olan, belki akne ya da akne sonrası izleri bulunan herkes bu ürünü kullanabilir. Ampul A-Lift yüzde seksen dokuz oranında doğal içerik barındırmaktadır. Hassas ciltlerin kullanımına uygundur ve fotosensitif değildir. Yani ışık karşısında cildiniz duyarlılaşmaz. Bununla birlikte yine de retinolün akşamları kullanılması tercih edilmektedir ve gündüzleri mutlaka bir güneş koruyucuyla desteklenmesi istenmektedir. Temizlenmiş cilde maksimum altı damla kadar ürünü avucunuzun içerisine alıp ısıtarak tüm yüz, boyun ve dekolte kısmına uygulamanız yeterlidir. Ampul B üç az ve öz içeriğiyle özellikle hassaslaşmış ya da alerjik, toleranssız, kullandığı ürünlere karşı çabuk tepki gösteren ciltler için tasarlanmış. Bununla birlikte içerisindeki yoğun nemlendiriciler sayesinde nemsizleşmiş ciltlerin nem rezervlerini doldurmak için formüle edilmiş bir üründür. Ampul B üç içerisinde yüzde beş niasinamid bulunmakta. İçerisindeki yüzde beş niasinamid özellikle cilt bariyerinin onarılması, cildin yatıştırılması, antiinflamatuar etkinliği sayesinde cildin tepkilerini azaltması bakımından önemli bir içeriktir. Ayrıca niasinamid antioksidan etkinliği sayesinde D N A'yı korur, hücre yenilenme ve iyileşme hızını arttırır, kolajen üretimini destekler. Bununla birlikte ampul B üç içerisinde üç farklı moleküler boyutta hyaluronik asit bulunmakta. Çok yüksek, yüksek ve düşük moleküler ağırlıklı hyaluronik asit. Yüksek moleküler ağırlıklı hyaluronik asit özellikle su tutucu özelliği sayesinde cildin nemliliğini artırarak daha dolgun görünmesine yardımcı olur. Kırışıklıkların görünümünü azaltır. Düşük moleküler ağırlıklı hyaluronik asit ise kolajen destekleyici olarak görev görür. Bununla birlikte cildin kendi savunma mekanizmalarını güçlendirici etkisi vardır ve derinin doğal hyaluronik asit üretimini destekler. Ampul B üç Hydra hassas, kızarık, tepkisel, rozasaya eğilimli, nemsiz, Akne problemi yaşayan, akne sonrası iz problemi yaşayan ve leke problemi yaşayan herkes tarafından kullanılabilir. İyi bir nemlendirici, iyi bir yatıştırıcı, aynı zamanda iyi de bir leke açıcı özelliğe sahiptir. Ampul B üç az ve öz içeriği sayesinde maksimum on iki içerikten oluşmaktadır ve dolayısıyla her cilt bakımına adapte edilebilir. Yoğun yapışkanlık hissi oluşturmayan su jel tekstürüne sahiptir. Dolayısıyla kolay uygulanabilir. Sabah ve veya akşam günde bir ya da iki kez temiz cildinize yine maksimum altı damla kadar avucunuzu alıp ısıtarak yüz, boyun ve dekolte bölgesine uygulamanız yeterlidir. Cildin daha donuk, mat, lekeli ve bazen yorgun, stresli göründüğü durumlarda C vitamini takviyesi yapmak gerekebilir. Bu noktada Ampul C Antiox içerisindeki yüzde yirmi C vitamini sayesinde cildinizin daha canlı, daha enerjik ve daha eşit görünmesini sağlar. Ampul C içerisinde yüzde yirmi oranında üç O etil askorbik asit bulunmaktadır. Bu molekül C vitamininin bir türevidir. Askorbik asit C vitamininin saf formu olmakla birlikte oksidasyona maruz kaldığında çok hızlı bir şekilde bozulmaya duyarlıdır. Dolayısıyla işlevini yeteri şekilde yerine getiremez. Bu tarz ürünler içerisinde kullanılan formülasyonlarda C vitamini stabilitesini sağlamak oldukça zor bir işlemdir. üç O etil askorbik asit C vitamininin bir türevi olup özellikle oksidasyona daha dayanıklı olan bir formudur. yüzde yirmi oranındaki üç O etil askorbik asit yüzde on yedi askorbik asite eşdeğer etki göstermektedir. Güçlü antioksidan etkisi sayesinde serbest radikalleri nötralize eder, antiinflamatuar özelliği sayesinde fotokoruma sağlar, kolajen bir ve üç üretimini destekler, melanosit aktivitesi üzerinde de etkinliği vardır. Ampul C, yüzde yirmi C vitamini içeriği dışında aynı zamanda orta moleküler ağırlıklı hyaluronik asit içermektedir. Orta moleküler ağırlıklı hyaluronik asit yine kolajen destekleyici ve aynı zamanda cilt yenilenmesini destekler. Bununla birlikte ürünün içerisinde akuaksil isimli bir bileşen bulunur. Bu bileşen bitkisel glikoz ve ksilitolün birleşiminden oluşmaktadır. Bu bileşen cildin su rezervlerini arttırır ve özellikle hissedilmeyen su kaybının engellenmesine yardımcı olur. Ayrıca yine cildi nemlendirmeye destek olmak, özellikle hava kirliliğine karşı korumak ve antioksidan aktivite olarak desteklemek için P H iki O dediğimiz gliserin, serin, trehaloz ve üreden oluşan bir bileşen içerir. Ek olarak ampul C, diğer C vitamini içeren ürünlere göre cildi çok daha hızlı aydınlatma özelliğine sahiptir. Bu özelliği de ürün içerisindeki Wu Zu Yu yani Evodia ekstresi sağlar. Evodia cildin mikrosirkülasyonunu güçlendirerek daha canlı, daha enerjik görünmesine yardımcı olur. Ampul C ilk uygulamadan itibaren cildi anında detoksifiye etmeye yardımcı olur ve melanosit aktivitesini düzenlemeyi destekler. Ampul C'yi kimler kullanabilir?
Donuk, mat görünümlü, enerjisini kaybetmiş, leke problemli cilt tipleri öncelikli olarak C vitamini tercih edebilirler. Ayrıca C vitamininin kolajen sentezini destekleyici etkisi sayesinde özellikle kırışıklık karşıtı bakımlara ilave edilebilir. Sigara tüketen kişilerde cilt yıkımı çok daha hızlı olacağı için mümkün olduğu kadarıyla C vitamini içeren bir ürünü cilt bakım rutinine ilave etmek cildin çok daha uzun süre sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ampul C özel formülasyonu sayesinde tüm sezonlarda kullanılabilir. Yaz aylarında bile özellikle güneş koruyucuyla destekleyerek çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. C vitamini ayrıca yaz aylarında güneş koruyucuyla desteklenerek kullanıldığında U V hasarının çok daha azaltılmasını sağlar. Bununla birlikte stabilitesi güçlü olan bir form C vitamini içermektedir. Bu sebepten dolayı da ürün açıldıktan sonra dokuz aya kadar bozulmadan ve işlevini yitirmeden kullanılabilir. Total formülasyon hassas ciltlerde kullanım olanağı sağlar. P H'ı beştir, foto hassasiyete sebep olmaz. Ampul C'yi sabah ve veya akşam, yani günde bir ya da iki kez temizlenmiş cilde maksimum altı damla kadar ürünü avucunuza alıp ısıtarak tüm yüz, boyun ve dekolte bölgenize uygulamanız yeterlidir.